Herkese merhaba. Bu haftaki konu başlığımız insan hayatı ruhun Matrix alanıdır. Öncelikle insan hayatı ile konu başlığımızı açıklamaya başlayalım. İnsan hayatı nedir? İnsan doğar, büyür, okula gider, mezun olur, işe girer, para kazanır, evlenir, çocuk yapar, sonra yaşlanır, vefat eder ve bütün bu dinamikler içerisinde sayısız iniş, sayısız çıkış yaşar. Geldiği dünyayı sonrasında terk eder. Peki neden? Sizce Allah veya yaratıcı sistem veya yüksek bilinç ve akıl sizce insanın varlığını bu dünyaya var ederken amacı sadece insanların bu iniş çıkışlarını izlemek miydi? Yani evrende dünya sadece tabiri caizse bir iğne ucu kadar yer kaplarken sadece buranın insanın böyle hayatını yaşasın, devam etsin, gitsin, Allah da arşa otursun ve sadece bakalım ya işte falancanın nur topu gibi bir çocuğu olacak mı? Falanca acaba maaşına zam alacak mı gibi dertlerle mi acaba üst plan, bu meşgalelerle mi acaba bizimle ilgileniyor? Bunu akıl alır mı sevgili arkadaşlar? Bundan ibaret olabilir mi insan hayatının varlığı? Peki insan neyi kaçırıyor? Biz neden varız? Neden bu koşuşturmalar içerisinde var olduk ve bu mücadeleyi veriyoruz? Neden? Neden varız? Bu yaşadığımız şeyleri gerçeklik olarak algılıyoruz. Konu başlığında Matrix'i yazmamın sebebi bu. Neden Matrix? İnsan bu üçüncü boyut alemini, bu üçüncü boyut planetini beş duyu organıyla tanımlıyor ve hakikat olarak görüyor. Peki bu beş duyu organı nasıl çalışıyor sevgili arkadaşlar? Doğduğumuz andan beri kapkaranlık bir yerde yağ, su, protein, şekerden oluşan bir organ var. Ve yüzde yetmişi neredeyse su ve bizim duyular diye tanımladığımız fenomenlerin beyinde elektrik sinyallerinin yorumlanmasıyla biz bu hayatı gerçek olarak addediyoruz.
Duygu dediğimiz yoğun bilinç hallerinin tamamı soyut. Sevgi soyut, öfke soyut, özlemek soyut, kıskanmak soyut. Temas ettiğimizi düşündüğümüz her şey elektronların birbirini itme kuvvetinden kaynaklı bir angstrom mesafede, yani aslında temas yok ama temas olmama durumunu biz elektronların birbirini itmesinden kaynaklı aslında bir temas varmış diye bilincimiz bize bu şekilde yorumluyor. Demek ki durum neymiş? Duygular soyut. Hormonlar belirli salgılar salgılıyorlar ve yine biraz önce söylediğimiz gibi bunlar ne, yani su dolu bir küvet içerisindeymiş gibi bir organ bunları bize şu anda bunu hissediyorsun, şu anda bunu yaşıyorsun diyor. Ama soyut olduğu ve bir kapkaranlık bir alanda bir sinyalin yorumlanmasının ötesinde bir bilgi, bir kıymet aslında ortada taşımıyor. İşte bu sebeple sevgili arkadaşlar, başlıkta yazdığım insan hayatı ruhun matrix alanıdır bilgisi şunu aslında söylüyor. Tekamül eden insan değildir, ruhtur. Bunu Kuran'ı Kerim'de de bulabilirsiniz. Bunu şu anda günümüzün en güncel spiritüel kaynağı olan İlahi Nizam ve Kainat kitabında da bulabilirsiniz. Yani bunu söylerken şunu demek istiyorum. Dini kitaplarla spiritüel ve ezoterik öğretiler çelişkide değil aslında. Ve şu anda günümüzde artık galaktik prensipler de konuşulmaya başladı. Yani galaktik ve evrensel sistemin uzaydaki hayat akışının artık net olarak konuşulduğu bir dönemdeyiz. Bu ne demek biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Ruhun insan olarak yaşadığı deneyim dünyanın evren içerisinde taşıdığı hacim kadar. Yani dünya uzayda ne kadar yer kaplıyorsa ruhun tekamül alanında da insan o kadar yer kaplıyor sevgili arkadaşlar. Evet, sonsuzluk içerisinde bir iğne ucu kadar. Peki nedir bu fenomen? Neden böyle oluyor? Çünkü ruh deneyim içerisine girmek istediği bilinç halini insan üzerinde yaşatarak kendi bilincine yorumlattırıyor. Deneyim kazanıyor. Ruh tanrısal özdür. Ama tanrısal bir öz olduğunu anlayabilmeyle ilgili sonsuz bir cevher, sonsuz bir tekamül akışı üzerine bir prensipte varlığını devam ettirmektedir.
Bunu Allah'ın varlığı ve Allah'ın varlığını sonsuz bir şekilde devam ettirmesi olarak da yorumlamak doğru mu? Bana göre doğru. Ki benim yorumumca biz zaten o yaratıcı özün, o kaynağın hücreleriyiz. İşte bu sebeple sevgili arkadaşlar, insan aslında gördüğü, duyduğu, dokunduğu, deneyim içerisine girdiği, üzüldüğü, sevindiği her deneyimde aslında ruhun Matrix alanındaki bir illüzyonu yaşıyor. Sevgili arkadaşlar, daha önceki videomda da paylaşmıştım. Bizim gerçeklik ve maddesel algımız sadece bir atom havuzundan oluşuyor. Her şey, bizim bedenimiz, ellerimi şu anda dokundurduğum masa, çekim yaptığım telefonum, ailemiz, bindiğimiz araba, gittiğimiz iş yeri, yüzde doksan dokuz oranında bir boşluktan oluşan enerji alanından başka hiçbir şey değil. Yani bir bilgisayar oyunundaki gerçeklik neyse, dünyanın da bizim için form oluşturduğu gerçekliğin bundan hiçbir farkı yok. Evet, çok mükemmel bir tasarım, çok gerçek ama bu gerçekliğin içerisinde insanın ruhsal varlığının dünya deneyimi içerisindeki insan formu içerisindeki tüm akışı aslında bu illüzyon içerisinde deneyim kazanma ve deneyimler içerisinde disiplinli bir irade ile dünyanın baskın enerjisini kontrol altına alabilme ve bu kontrol altına alabilme liyakatına ulaştıktan sonra da evren içerisindeki yeni gezegenler, yeni planetler ve yeni üst boyutlarda tekamülüne devam etme prensibi üzerine kuruludur. Hal böyleyken işte günümüzde derinleşmek, meditasyon, ibadet ve benzeri mevcut bilincimizi o boşluğun içerisine, dünyanın hiçbir baskın enerjisini o bilince dokundurmadan, temas dahi ettirmeden bilinci farklı bir noktaya odaklamak, işte o anda Matrix'ten çıkıp ruhun gerçek frekansına, ruhun gerçek kaynağına, ruhun gerçek enerjisine mazhar olma, deneyimleme, hissetme haline ulaşma çalışmasıdır. İşte bu sebeple çok yoğun bir dinginlik, çok yoğun bir sevinç, çok yoğun bir huzur ve çok yoğun bir frekans yükselmesi insan yaşıyor. Bu çalışmalar içerisinde bulunduğunda. Bu çalışmalar boşuna değil sevgili arkadaşlar. Bu anlattıklarım da masal değil.
Tamamıyla deneyimlerle yaşanabilecek ve deneyimlerle bu anlattıklarımın doğruluğu her türlü iknaya kapı açabilecek durumdadır. Ama bunun için disiplinli bir irade, çalışma ve gereğini yapma arzusu insanda olmalıdır. İşte sevgili arkadaşlar, ruh dünya içerisine kendi varlığını kendisine unutturarak ve bu beden illüzyonuyla bilincini dünya hayatına sabitleyerek burada sayısız deneyim içerisine girer, alacağını alır, vereceğini verir ve sürecini tamamladığında bu bedeni bu dünyaya iade ederek, daha doğrusu maddesel enerjiyi maddeye iade ederek mevcut bilincini tekrardan kaynağa yönlendirir ve tekrardan yeni deneyimler için evrende yeni galaksilere, yeni realitelere, yeni boyutlara deneyim için yola çıkar. İşte sevgili arkadaşlar, insan nedir dedik ya, insan hayatı nedir? Sebeplerimiz nedir? Bu kadar iniş çıkış arasında sevindiğimizin sevincini daha anlayamadan başka bir üzüntüye, üzüntümüzün üzgünlüğünü anlayamadan farklı bir bilinç haline, durmadan bir değişiklik, bir formdan forma geçiş yaşıyoruz. Bakın sevgili arkadaşlar, İnsan tüm uzayı, tüm bilgiyi varlığında taşır. Ruhun amacı bu içerideki evrensel, tanrısal bilgiyi D N A'sından çıkartmak, aktif etmek, ışık varlığını var etmek için bu kadar deneyim içerisine girer. Deneyimin içerisine girmesi gerekir ki o deneyimlerle mühürlenmiş D N A'sındaki tüm tecrübe ve geçmişi ebediyetinden ebediyetine olan yolculukta biriktirdiği ve yanında getirdiği tüm hakikatleri tekrardan mevcut bilincine hatırlatabilmesi, yansıtabilmesi ve hayatının bir parçası yapabilmesi için bu deneyimlerin içerisine girmesi gerekiyor. İşte bundan dolayı bu Matrix'i, bu illüzyonu yaşamak zorunda. Zaten kendi varlığında olanı hatırlaması lazım. Kendi varlığını hatırlama ile ilgili bir tekamül akışı içerisine girmek durumunda olmasaydı evrenlere ne gerek vardı? Yani Allah'ın bir oyun sahasına mı ihtiyacı vardı?
Bir doğuma sevinilmek, bir ölüme üzülmek, maaşına zam aldığında mutlu olmak, para kaybettiğinde üzülmek vesaire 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 vesaire. Dünya uğraşları bizden yukarıya sizce ne gönderiyor? Yani bütün melekut alemi toplanmış, bununla mı ilgileniyor sizce? Bu kadar basit mi insan hayatı? Yani dünya hayatının evrende ne kadar yer işgal ettiği belli. Evren içerisinde nasıl bir kıymet ve değer taşıdığı da ve ne kadar deneyim içerisinde bulunulduğu da zaten kapladığı hacimle doğru orantılı. Daha sayısız boyut, daha sayısız bilinç hali var sevgili arkadaşlar. Peki biz bunlara nasıl ulaşacağız? Dünyanın bizim üzerimizdeki baskın enerjisini biz kontrol etmeye başladığımız zaman, dünyanın bizi yönetmesini değil, biz dünyayı yönetmeye başladığımız zaman, işte bu sebeple biz nefsaniyet yazılımıyla bu dünyaya geldik. İşte bu sebeple bu yazılım bizi bir hayvaniyet içerisine sokuyor. Buradaki hayvaniyet bir metafordan ziyade tasavvufi öğretilerle ilgilenen kişiler benim söylediğimi daha iyi anlayacaktır. Hayvaniyet insanın ruhsal varlığını unutarak sadece maddeselliğe tırmalaması demektir. Bir hayvan olduğu demek değildir. İşte bizim de evrensel varlığımızı, ruhsal hakikatimizi, gerçek varlığımızı ancak bu hayvaniyeti terbiye etmeyle olur. Bütün kaynaklarda da bunu öğütlemiyorlar mı? Bu illüzyonu kırmak için peygamber bile ne demiş? İnsanoğlu uykudadır. Ölünce uyanacaktır. Zaten ruh bu dünyadaki varlığını kaybettiğinde kendi hakikatini ta ki o illüzyon içerisine girene kadar zaten bilmiyor mu? Demek ki peygamber ölmeden önce ölünüz diyor sevgili arkadaşlar. Yani dünyanın üzerimizde kurduğu bu illüzyon ve ağır yazılımı siz hakimiyet altına alın, o sizi değil, siz onu yönetin ki bu dünyadan artık mezun olun. Evrende yeni galaksiler, yeni yıldızlar, yeni bir hakikatle yolunuza devam edin diyorlar.
Evren boş değil sevgili arkadaşlar. Evren dünyaya hizmet etmiyor. Evren sadece ruhun tekamülüne hizmet ediyor. Dünya dışı varlık dediğimiz tüm kardeşlerimiz, tüm dostlar, tüm varoluş nasıl tanımlarsak tanımlayalım. Sadece ruhun farklı bilinç seviyelerinde form almış hallerinden başka hiçbir şey değil. Özdeki kıymet her yaratılmışta aynıdır. Bize de bu aynı olanlığı anlayabilmek için düaliteyi yıkmak ve birliği, tekliği, tanrısallığı tüm varoluşta görebilmekle ancak mümkün olur. Bu sebeple sevgili arkadaşlar, bu videoda biraz daha frekansı yüksek bilgiler ve kendi varlığımızı sorgulamayla ilgili hakikatleri size anlatmaya çalıştım. Son üç dört videodur okumanıza, düşünmenize, kendinizi derinleşmenize destek olmaya çalıştım, yönlendirmeye çalıştım. Bu videoda da artık özünüzü anlamayla ilgili bir sorgulama içerisine girme zamanınızın geldiğini anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Bu videonun hem size hem de çevrenize faydalı olabileceğini düşünüyorsanız lütfen çevrenizle paylaşın. Kanala destek olarak da benim daha fazla insana ulaşabilmemle ilgili bana yardımcı olabilirsiniz. Bu haftalık bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgilerle.